Dün senden 150 bin borç almıştım ya.
Ee,
Ona vermiştim.
gitti o para.
Sen de mi öyle diyorsun Kerim abi? Yapma daha neler gitti biliyor musun?
Boş ver. Patronsun artık. Böyle şeyler sana koymaz. Adam gibi evlendiririz seni. Şimdi git ocağın başına sahibi olarak sıva kolları.
Baş üstüne.
Artık başına yok oğlum. Patronsun.
Öyle ya. Belki de gelmiştir değil mi Kerim abi? Gelmedi mi?
Boşuna bekleme, gelmeyecekmiş artık.
Kim söyledi?
Haber geldi. Bir herifle kaçmış.
Bir herifle mi?
Eniştemiz müteahhitmiş.